Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli pembe bir yazma kullanıyorum. Üzerine de görmüş olduğunuz renklerle beraber çok şık ve çok gösterişli duran, beğeneceğinizi umduğum bir modelin daha anlatımını yapmaya çalışacağım. Öncelikli olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olduktan sonra zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek olmak için de beğenmeyi ve yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve bugünkü modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle yeşille beraber zürafamızı oluşturduk. İpimi zürafamın üzerine koyuyorum. İğnemi de taktım. İki kere dolayıp düğümlüyoruz. Şöyle zürafalar yapıyorum önce. Üçüncü zürafaya geldiğimde bundan geri geleceğim. İçerisine bir küçük pırpır. Bunun da ortasından yukarıya doğru düğüm atıyorum ve içerisine indiriyorum. Şöyle çok da büyük olmayacak şekilde sinek kanadı yapıyoruz. Yanına tekrar bir tane daha yapalım. Yan yana iki tane sinek kanadı olacak. Buradan sonra yanındakine geçiş yaparak aralarına ne kadar açmak isterseniz o kadar zürafa ile geçebilirsiniz. Şöyle üçüncü zürafada ben geri gelerek tekrar ikili sinek kanadı yapıyorum.
Şöyle iki tane yaptım. Dediğim gibi aralarında ne kadar açarsanız o kadar aralık bırakabilirsiniz. Şimdi ben motifimi koymak üzere motifin alt kısmını yapacağım. Bunun içinde biraz zürafa yapıyoruz. Şöyle 3, 4, 5, 6 tane oldu. Bir tane daha yapalım. Ve 7. Şimdi buradan dördüncüsüne üzerine ipimi atarak karşıya aldım. Yanlarına batarak tekrar zürafa oluşturuyorum. Yine karşıya attım. Aynı zürafamın içerisine batarak çok da fazla büyütmeden şöyle orta büyüklüklere yakın pırpır yaptım. Yanına bir tane daha yapıyorum. Şimdi iğnemle şöyle her ikisini alıp yukarıda düğümledim. Tam ortasına içinden batarak bir küçük şöyle pırpır yapıyoruz. Biraz daha büyütelim. Çok da küçük olmasın, arasına motifler yapacağım. Sığması açısından biraz daha büyüterek şöyle pırpır görüntüsünde tekrar dibine inelim. Buradan yanındaki ortadaki zürafaya geçiş yapıyorum. Yine aynı büyüklükte iki tane pırpır yapıyorum. Her ikisini toparladım. Tam ortasından batarak içerisine pırpır yapıyoruz ve dibine indiriyoruz.
Buradan üçüncü zürafaya geçiş yapalım. Ve buraya da aynı şekilde devam ettirelim. Videomuz çok fazla uzamasın diye hemen o kalan kısımlarda yapalım ve geleyim. Şöyle modelimin alt kısmını hazırladım. Daha fazla ilerletmedim. Buraya 3 tane motif yapacağım çünkü. Sizler arasını istediğiniz arada şunlardan 6-7 tane yaparak arasını açarak modeli oluşturabilirsiniz. Burada sarı ipimi aldım. Uç kısımdaki pırpırların içerisine ipimizi bağlayalım. Şimdi buraya pırpır yapacağım. Çok da büyük yapmıyoruz. Küçük küçük pırpırlar. Daha biraz daha küçüğünden yapacağım. Minik pırpırlar yapıyorum. Şöyle 2 tane oldu. 5'e tamamlayacağım burayı. Beşincisinde iki kez doladım. Buradan ipi keseceğim. Yazmam pembe olduğu için pembe ağırlıklı yapacağım modelleri. Baştaki ilk pırpıra bağlayalım. Yine aynı pırpıra batıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Yine çok fazla büyük yapmıyorum. Bunun ortasını düğümleyip tekrar içine indirdim. Bunun yanındaki ikinci pırpıra geçiş yapıyorum. Modelimi şu aradaki modelden yapıyorum. Kenar çiçeklerini. Model uyumu olsun arasındakiyle diye.
Şöyle ilkini tamamladım. Şu kenarını da aynı renklerle yapacağım. Ortasını ise lila renkle yapacağım. Hemen kalan kısımlarda kamera arkasında hazırlayacağım. Hazırladıktan sonra modelimizin son halini hep birlikte görerek vedalaşalım. Şöyle modeli tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok gösterişli, şık bir model oldu. Son olarak şu aradaki sinek kanatlarının içerisine minik minik şöyle önce bağlayalım. Pırpırlar yapıyoruz. Çok minik yapıyorum şöyle renk vermesi için. Hemen yanına geçiş yaptım. Diplerini iki kere doluyorum ki kestiğimde açılmasın diye. Şöyle arasına da kestikten sonra bunlar da minik minik bu şekilde tatlı, şirin oldular. Şirin şirin çimler oldu. Şöyle modelimiz, inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenip yapmak isteyen arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.